Bismillahirrahmanirrahim. Burası Afganistan Tahar ili. Ee, bugün gerçi bu su kuyusunu daha önce açmıştı. Fakat levhası bugün e, getirildiği için bize levhasını getirdikten sonra geldik. Zeynep Kuyaş ablamızın gönderdiği e, yardımla bu e, su kuyusunun tamir, tamir su, su kuyusunun tamirini yapmış olduk. Allah Celle Celaluhu Zeynep ablamıza, ailesine, mücahit ailesine e, çok e, Allah razı olsun. Allah gönderdikleri yardım kabul etsin inşallah. Allah geçmişler ruhuna bağışlasın. Gördüğünüz gibi e, yani burada daha önce bahsettiğim gibi onlarca ailenin su sıkıntısını gidermiş olduk. Ve çok acil ve ihtiyaçlı olduğu bir yerde tabii ki başka su kuyularının üzerinde de gittik, kimse yoktu ama burada gerçekten bakıyoruz çocuklar gelmiş su alıyorlar, götürüyorlar ve büyükler aynı şekilde. Yani demek istediğim şu, yani çok önemli olduğu bir yerde ve çok güzel olan bir su kuyusunu açmış olduk. Allah Celle Celaluhu te- tekrar tekrar Zeynep Kuyaş ablamızdan razı olsun. Allah geçmişlerin ruhuna bağışlasın inşallah. Çok teşekkür ederiz. Yak, yakıtı.